Bu hafta toprağı vatan yapan bu şehitlerimizden birisini, yani Şehit Piyade Er Mustafa Çelik'i yad edeceğiz. Şehidimiz Dadaş diyarı Erzurum'un inci yürekli insanları ve oltu taşı ile meşhur olan Oltu ilçesinde dünyaya geldi. Evli ve bir çocuk babasıydı. Askere gittiğinde yavrusu henüz 3 aylık bir bebecikti. Eşi Sultan Hanım gözyaşları içerisinde sağlıcakla git, sağlıcakla dön diye fısıldadı kocasının kulağına. 47. Piyade Alayı, 6. Piyade Bölüğü Yiğit Mustafa'nın yeni evi ocağı oldu. Ve oradan yeni bir vatan görevi için ver elini Kore. Piyade Er Mustafa Çelik de arkadaşlarının parmakla gösterdikleri yiğitlerden birisiydi. Bölüğünün moral deposuydu sanki. Sevmeyeni yoktu. Ekmeğini, aşını muhtaç Koreli çocuklarla paylaşır. Dillerini bilmediği halde sanki 40 yıldır Kore'deymiş gibi rahat davranır, onlarla yürek diliyle anlaşırdı. Özellikle akşam olup da hüzün çökünce bölüğün üzerine yanık sesiyle gurbet türküleri okur, arkadaşlarını o türkülere eşlik ederdi. 29 Kasım günü sabahın erken saatlerinde Mustafa ve 3-5 arkadaşı sabah namazlarını henüz eda etmişlerdi ki aniden bir mermi sağanağı başladı. Tüfeğini kapan yiğitler düşmana doğru amansız bir şekilde koşmaya başladılar. Sanki bir dağ kımıldamıştı yerinden. Mermileri bitince süngülerini taktılar. Bir avuç Mehmetçik, sadece bir avuç Mehmetçik sanki koca bir orduyla ölümüne vuruştular. Sisler dağılınca Mustafa'nın kan sızan göğsünden son nefeslerini aldığını ve kelime-i şehadet getirerek ruhunu Allah'ına teslim ettiğini gördüler. Oğlu Mehmet o anda 1,5 yaşındaydı. Ve henüz bir kez bile babasına baba diyememişti. Sultan Hanım, yani annesi, ona, yani küçük Mehmet'e baban dönecek, sana neler neler getirecek diye ninniler okuyup beşiğinde sallıyordu. Kahraman Mehmetçik Gittiği topraklardan bir daha hiç dönemedi. Eşi Sultan Hanım'ı da, oğlu Mehmet'i de bir daha hiç göremedi. Aziz ruhu eminim ki şu anda yukarıdan bir yerden bizi izliyordur, aramızdadır. Şad olsun.
Bu törenleri bize izlettirenlere, başta Genelkurmayımız olmak üzere tüm komutanlarıma ve herkese teşekkür ederim. Aziz şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz.